Bulgar levası beş lira altmış dört kuruşu görünce Bulgaristan vatandaşları Edirne'ye alışveriş için akın etmeye başladı. Bostanpazarı'nda gıdadan temizlik ürünlerine kadar bol bol alışveriş yapan Bulgaristan vatandaşları otomobillerinin bagajlarını doldurdu. Pandemiden dolayı Bulgarlar Edirne'ye gelmediği için uzun süre iş yapamayan esnafın yüzü levanın değer kazanmasıyla gülmeye başladı.
Ertuğrul Yüksel, ben çarşamba işletmecisiyim. Bu ara güzel, artık başladı işlerimiz. Bayağı da güzel. Yani Bulgar yoğunluğu artık bastırdı. Çok gelmeye başladı yani. Eski kapandı. İşte e, peynir, baklava, ondan sonra deterjan grubu, ondan sonra pişmaniye, lokum tarzı. Bu tarz ürün alıyorlar. Çerez alıyorlar.
Ne bulursalar alıyor diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Diyebiliriz. Çünkü euro da yükseldi. Yani levaya göre onların euro endeksi güzel alışveriş yapıyorlar yani şu anda. Yoğun alışverişleri var. İşlerimiz iyi açıldı. Güzel. Yani eskiyi yakaladık sayılır.
İsmim Şenol Tuna. Uzun yıllardır Edirne'de esnaflık yapıp ticaret yapmaktayım. Şu an işlerimiz bir nebze arttı. Yani eskiye nazaran pandemideki o yaşadığımız sıkıntılar yok. Bulgar vatandaşların gelmesiyle birlikte işlerimiz bir kat daha arttı. Hareket kazandı diyelim. Şu an memnunuz. Bu döviz kurlarının artışından dolayı temel gıda maddelerini, temizlik maddelerini, yani kendi tüketim maddelerinin çoğunu Türkiye'den almaya başladılar. Çünkü sizler de biliyorsunuz leva şu anda beş yetmiş beş civarında. Yani oradan bir ürün alacağı yerden buradan yaklaşık altı adet ürün alabiliyor. O yüzden Türkiye'yi tercih ediyorlar.